Kaçıncı sınıf? Dört. Dört mü? Bir okuma yazma çok biliyorsunuz zaten. Evet hocam. Şöyle verelim. Açıkla. Getirelim. Aldın mı başkanım? Güzel. Şimdi böyle çalışkan gençlere biz de Erdemli Belediyesi olarak küçücük bir armağan vermek istiyoruz. Biliyorsunuz sağlam kafa sağlam vücutta bulunur diyorlar değil mi Atatürk? Ee, Peygamber Efendimiz temizlik imandandır diye buyuruyor bildiğiniz gibi. İşte bu düşünceden hareketle biz de gençlerimize, çocuklarımıza, sizden küçüklere temizlik alışkanlığı kazanmak adına, e, kendi vücut sağlığımızı, beden sağlığımızı korumak adına temizlik malzemeleri inşallah armağan edeceğiz. Bunun içerisinde e, işte kişisel bakım ürünleri var, diş fırçası var, diş macunları var. İnşallah bundan sonra çok daha sağlıklı, çok daha bakımlı, çok daha derslerinde çalışan bir e, öğrenciler olacak inşallah.
Evet hocam. Şöyle verelim.
Olurdu ya. Bu fotoğrafı.
Haydi.